Dur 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 dur. Ben bir duş alayım.
Ne oluyor Buket?
Alo Cemil Bey. Merhaba, ben Buket. Buket Sökeli. Kusura bakmayın, çok geç saatte arıyorum sizi ama... Az önce göğsümde bir kitle fark ettim. Ee, sert bir kitle. Acaba sizce... Hayır hayır. Az önce banyoda üzerimi değiştirirken. Ee, yok hayır, ağrısızı yok. Evet, sabit. Sert ve yerinden oynamıyor, evet. Peki. Sabah dokuzda görüşürüz. İyi geceler, sağ olun.
Bir tanem neler söylüyorsun sen? Gel buraya.
Şimdi bir şey söyleyebilir misiniz?
Mamografiden, yani filmleri gördükten sonra konuşmam daha doğru olur.
Bana ne oluyorsa bir an önce bilmek istiyorum. Bir an önce.
Merak etmeyin, uzun sürmeyecek.
Ne kadar?
Ee, bir buçuk iki saat sonra size bir şey söyleyebilirim.
Peki.
Hoş geldiniz Buket Hanım.
Hoş bulduk.
Ben de filmlerinizi inceliyordum, buyurun.
Efendim Aslı'cığım?
Bir türlü sana ulaşamadım abla. Şimdi uygun musun? Konuşabilir miyiz?
Canım ben çalışıyorum, toplantıdayım. Merak edilecek bir şey yok.
Biraz erken gel abla ya. Düğünden önceki günü birlikte geçirelim istiyorum, olur mu?
Tabii tabii, çok iyi olur. Şimdi toplantıdayım, çıkınca arayayım, tamam mı canım?
Tamam.
Evet doktor bey, sonuç?
Göğsünüzdeki tümörü ameliyatla hemen almamız lazım. Şu anda sınırlı bir alana yayıldığı için sadece tümörü almamız yeterli. Ancak ameliyatı geciktirirsek tek göğsünüzü almamız gerekebilir.
Haberler iyi değil mi Buket? Buket. Kötü mü?
Ofise uğramam gerekiyor. Daha eve gidip hazırlanacağım. O kadar çok işim var ki. Uçağı kaçırmak istemiyorum.
Sana kötü mü diye sordum Buket.
İyi değil. Ben geç kalıyorum Selçuk.
Bugün işe gitme. Alp'i de okuldan alıp bir şeyler yapalım. Hı?
Çok iyi olur. Ben Ayşe'ye haber veririm. Düğüne gittiğimizde hastalığımı bizimkilerin bilmelerini istemiyorum. Senden başka kimsenin bilmesini istemiyorum Selçuk.
Hadi. Bravo! Bravo!
Tamam. Tamam. Tamam geçti.
İyiyim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir şey tamam geçti. Olacak ara sıra böyle şeyler. Unut geçti. İyiyim ben. İyiyim. İyiyim.